Gözleri doğuştan maymun. Ben de ona bakıyorum ha.
Başa tutturdum son.
Millet yazıyor mu diye bakıyorum.
Başa tutturdum onu.
Gerek mi var? Gücüm yok, çok arsızım. Ölmeme gerek mi var? Baharda günahsızım. Sevmeme gerek mi var? Gücüm yok, çok arsızım. Ölmeme gerek mi var? Baharda günahsızım. Sonunda ben, aklımda sen.
Sonunda ben, yolunda sen, yoldurum dönmeyeceğim. Cebimde yok para ve pul. Bunu ezberleyeceğim ya.
Aynen.
Sözleri var mı söyleyeyim bunun?
Ne olmuş Bartın?
Vallahi Bartın okey gibi ya.
Dur bunu indireyim ben 2 dakika sözleriyle birlikte okuyayım bir dakika.
Allah Allah. Karar verin artık, bir yok bir var.
Oğlum ben de bilmiyorum ki salak, ben der miyim iptal olsun.
Bir dakika. Bunu indirmem lazım.
Ben gideyim ya.
Bekle 5 dakika.
Ne Bartın'a mı?
Bak. <laughs> Ben gidiyorum.